Daha önce de örneğini gördük. Yani duruşma gününe kadar saklayacaklar. Duruşma günü getirecekler işte. Yani içeride beklemesinler de yanımızda kalsın derdi.
Hiç freni yok, hiç, hiç.
Ya diyorum ya, aklı sıra içeride bir gün yatmasına bile izin vermeyecek. Ya biliyor çünkü. Hakim net tutuklu yargılama kararı verecek. Parla'ya da diğerlerine de. Ortada net cinayet var. Kuvvetle muhtemel aklı da Ceylin verdi. Zehir gibi ya. Yani hiç sarsılmıyor işini yaparken.
Elektriği kim kesti?
Bilmiyorum. Yani ya birisi yardım etti ya da hayat.
Yani belki gerçekten kesildi. Fırsat bu fırsat dedi. Yani çok korkmuştur. Ya kaçması, saklanmak istemesi normal. Düşünmeden hareket ediyor. Yani yaşına uygun.
Tabii. Bu da olası.
Umarım. Umarım öyledir.
Attık hepsini nezarethaneye.
Yakalama kararı çıkartacağım Parla için. Her yere baksınlar.
Dedemin mekanına da bir baksınlar. Bir de nezarethaneye bir adam koyalım. Başlarında dursun. Ne konuşuyorlar ne konuşmuyorlar haberimiz olsun. Görüntülere de bakacağım. Bir bilişime gideyim. Aklımıza kalmasın, bilelim ne olduğunu.
Bilelim savcım.
En azından artık başınıza daha fazla iş açmayacak bir yerdesiniz. Dediğim gibi sabaha kadar buradasınız. Şimdi yok neden böyle oldu, başımıza ne gelecek diye birbirinizle konuşmanın, birbirinizi yormanın manası yok. Dinlenin. Maalesef yarın uzun bir gün olacak.
Nasıl yani böyle oturacak mıyız bütün gece? Duydun. Ceylin'i. Sabah edeceğiz mecbur.
Teşekkür ederim.
Hadi gel Parla abla, kimse görmeden gel.
Nasıl ya? Sen ne zaman öğrendin geleceğimi?
Ya gir hadi.
Kraliçe, evinizde ofisinizde arama yapmamız için mahkeme kararı çıkartın da.
Baroya da bilgi verildi, temsilci gönderecekler. Ceylin diyorum ki sen de bize yardımcı olsan daha hızlı ilerleriz sanki.
Tamam, nasıl istersen.
Sağ olasın. Ben bir aşağıya bakayım, tamam.
Yakaladık mı bir şey?
Kimse yerinden kalkmamış. Çınar mı dedim çünkü o bilir buradaki sigortaları falan, yerlerini. Yok, oturuyor. Hepsi oturuyorlar. Bir tek babam tuvalete gitmiş.
O zaman şans yardım etti. O da bu fırsatı değerlendirdi.
Elini kolunu sallaya sallaya çıkmış. Buradan çıktıktan sonra bir ara sokakta izi kayboluyor, sonrası yok.
Ben ekip çıkarttım, şimdi arayacaklar.
Derya Savcım, sizin bu dosyanızla ilgili de bana bilgi verebilir misiniz? Yani mümkünse.
Tabii ki savcım, tabii ki.
Pars, sana da çok teşekkür ederim.
İşimizi yaptık Ilgaz. Ya Ilgaz bak, Ceylin'e kızıyorsun. Hoş ben de kızıyorum ama yani bir kendini onun yerine koysan yani.
Pars, bu konu tartışmaya, yorumlamaya, konuşmaya kapalı. Affınla. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
E ne olacak şimdi?
Vallahi bu durumu da atlatırlarsa artık hiçbir şey yıkamaz onlar. Ama daha yüce, karlı ve fırtınalı.
Çok mu zor yani?
E zor tabii yani. Parla kaçınca daha da zorlaştı her şey. Bir de Ceylin bize bu gece izin verdi, havalimanına götürüyor. Hoş ben engel olmaya çalıştım dedi ama biz de eyvallah dedik. Ama Ilgaz'ın yiyip yutabileceği bir şey değil bu.
Kim haksız diyebilir ki? Yani ikisi için de çok çok zor bir durum. Arada kaldılar yani. Umarım atlatırlar.
Umarım.
Ceylin.
Hadi.